Mustafa BÖLÜKBAŞI kimdir?
Efendim, Mustafa BÖLÜKBAŞI 35 yıllık eğitimci, 28 yıllık yönetici, Milliyetçi Hareket Partisi'nden milletvekili adayı olmuş. Daha sonra İYİ Parti kurucularından ve İYİ Parti ilçe başkanlığından sonra da halihazırda şu gün için İYİ Parti'nin Elbistan Belediye Başkan adayı.
Seçim çalışmalarınız nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor. Umduğumun çok üstünde gidiyor. Açıkçası bir şey söyleyeceğim, çekinmeden söyleyeceğim. Bu milletin beni bu kadar sevdiğini, bana bu kadar güvendiğini bir kez daha gördüm. Her görmemde çok mutlu oldum. İnanın şimdiden kazandığımı söyleyebilirim. Çünkü bu sevgi, bu ilgi, özellikle de bana duyulan o güven beni çok mutlu etti. İnşallah bu güvenle bir dönem daha bu insanlarıma hizmet edeceğim. Bugüne kadar birçok köyümü, mahallemi, birçok kurumu, birçok efendim mekanı ziyaret ettim. Bir ekiple, arkadaş ekibimle, meclis üyesi ekibimle efendim şu anda kulağımızda yeri veriyoruz. Çok güzel, olumlu tepkiler alıyoruz. Konuşmalarımız, dertleşmelerimiz zaten ortak paydamız. Biz de biliyoruz köylerimizin durumunu. Şehrimiz zaten bakmaya gerek yok ortada. Bu halde biz bu dertlere derman olmak için yollara çıktık. Dolayısıyla bize verilen destekten çok mutluyum. Allah hepsinden razı olsun. Ben onlara hizmet etmek için acele ediyorum. Bu kadar da heyecanlıyım.
Geçmiş belediye yönetimiyle alakalı ne düşünüyorsunuz?
Geçmiş belediye yönetimleriyle ilgili doğru yapılanı alkışlıyorum. Bu memlekete bir çivi çakıldıysa alkışlıyorum. Ben doğruları alkışlayacak kadar yürekli bir insanım. Yanlışları da tepki gösterip dur diyecek kadar, hem de bağırarak dur diyecek kadar da yürekli insanım. Ama yanlışlar yapıldıysa, ki yapıldı, çok yanlışlar yapıldı. İşte o yanlış yapanlar mutlaka bir bedel ödeyecekler. Şuradan 2 kilogram domates alsak onun bile bir faturası varken bu trilyonları götüren rantçıların mutlaka bir faturası olacak. Bu bedeli ödeyecekler. Benim bulunduğum dünyada yanlış yapan bedelini öder.
Seçilmeniz durumunda çalışmalarınız ve projeleriniz neler olacaktır?
Efendim, inşallah seçileceğimi görüyorum. Artık hedefe yaklaştım. Bunu gerçekten görüyorum. Gördüğüm ilgi ve alaka, bana duyulan güven beni bu hedefe götürecek inşallah. Benim her şeyden önce plan ve projelerimde asma köprü yok efendim. Benim projelerimde bisiklet yolu, motosiklet yolu hiç yok. Benim projelerimde ben varım.
Önce dürüst bir başkan, iradesine sahip bir başkan, adaletli davranan bir başkan, eşit davranan bir başkan, işi ehline veren bir başkan, şuncuydu, buncuydu, şu köydü, bu köydü demeyeceğim.
Elbistan imarında düşünceleriniz nelerdir?
Efendim, Elbistan maalesef büyük bir felaket yaşadı. Binlerce can kaybımız var. Binlerce binalarımız yerle bir oldu. Çok büyük bir felaket yaşadık. Allah bir daha Elbistan'ımıza da ülkemize de dünyanın hiçbir yerine bu felaketi göstermesin. Benim de 23 yaşında yeğenimi kaybettim. Üniversite öğrencisiydi. Bir annenin bir evladıydı. Allah mekanını cennet etsin. Şimdi bu acılardan sonra bir yıl geçti. Çok ciddi bir toparlanma görmedik. Daha birkaç gün önce 4 gün üst üste konteynere gittim, konteyner kente gittim. Gerçekten içler acısı. Diğer insanlarımız da efendim çok perişanlar. Ben diyorum ki sanki bu acı, sanki bu felaket bir fırsata döndü. Bunu bir fırsat kabul edelim. Daha dün caddenin ortasına yapılan binalar, daha dün efendim birinin hatırı için çarşının ortasına yapılan binalar, daha dün birilerinin baskısıyla efendim sokakların büküldüğü, caddelerin büküldüğü bir Elbistan'dan bu fırsatla kurtulabiliriz. Diyorum ki Elbistan'ı imar ederken dosdoğru caddeler, dosdoğru sokaklar, eğilmeden bükülmeden, efendim kimsenin hatırı ve baskısına müsaade etmeden, doğrudan emri yukarıdan alarak, merkezden alarak, Allah'tan alarak, dosdoğru caddeleriyle, dosdoğru sokaklarıyla, geniş meydanlarıyla, temiz cihanıyla, yemyeşil bir Elbistan'ıyla, termiğin efendim pisliğinin temizlenmesiyle, efendim diğer ürünlerimizin değerlendirilmesiyle, yani yeni bir Elbistan, işte bir Kayseri örnek, oradaki caddeler 60 yıl, 70 yıl geçmiş hala dua kazanırken biz beddua kazanıyoruz. Şu gün bile Elbistan'da trafikten yürüyemiyoruz. Öyleyse bir fırsat doğdu. Bu görev bana verildiğinde inşallah bu Elbistan yeni bir Elbistan olacak. Evlatlarımıza, torunlarımıza dua kazanacağımız efendim güzel bir Elbistan çıkaracağız. Malumunuz büyük bir şehrimiz var, güzel bir şehrimiz var ama maalesef, maalesef son yıllarda yolsuzlukla, rantıyla anılıyor. Bu da bizi çok üzüyor. İşte bütün bunları silip süpürüp yepyeni tertemiz bir Elbistan vaat ediyorum. Söz veriyorum. Ben söz verdiğimde arkasında dururum. Eğer duramayacağım sözü de vermem. Bu benim namus sözüm.
Elbistan halkına ne söylemek istersiniz?
Kıymetli halkım, size söyleyeceğim birkaç cümle şu. Bir, Elbistan'ın imarında gecemi gündüzümüze katıp size güzel bir şehir çıkaracağım.
İki, malumunuz bugüne kadar bu rantçılar bizim hakkımızı yediler. Evlatlarımızın hakkını yediler. Şimdi torunlarımızın hakkına geldi. Size söz veriyorum, bunu yedirmeyeceğim. Önce ben yemeyeceğim, sonra onlara yedirmeyeceğim. Yepyeni bir Elbistan, güzel bir Elbistan sizlere emanet edip ve bu görevden ayrılacağım. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. Çok teşekkür ediyorum.